GameMonsterss'tan herkese tekrar merhaba. Ben Tolga.
Ben Mehmetcan.
Evet, şu an Facecam'de iyi gözüküyoruz sanırım.
Evet, korku bir dakika.
Devam ediyoruz şu anda Arrival'a ikinci bölüm.
İkinci bölümden devam ediyoruz.
Resmen iyi.
Bakalım ne olacak. Ben de bilmiyorum.
Evet, geçen bölümde biraz klavye sesinin çok çıktığını fark ettim ve Mehmetcan koluma değmesen.
Yok, bir dakika.
Koluma değme.
Koluna değmiyorum ha.
Tam şöyle koyayım o zaman. Şöyle. Çok seksi yalnız.
Bir dakika, orada bir ışık var. Gördün mü?
Oraya gidiyorum zaten. Şu an sanırım ikinci bölümdeyiz.
Bir arabanın farı yanıyor abi, olacak bir şey yok. De bu araba herhalde çalışıyordu.
Çok güzel. Evet, birinci page.
Kentme al, koşma. Ha, koşma. Ana. Abi yapma abi. Ve onu biz yapmadık beyler.
Evet.
Koş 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 sen aban. Ve beyler bağırabiliriz.
Evet.
Onun için pek yüksek seviyede dinlemeyin. Ona abi. Abi onun ne oluyor lan? Sen mi yapıyorsun? Ne oluyor? Yapma lan. Asiktir.
Evet, devam ediyoruz şu an.
Devam ediyoruz. Çok sinir bozucu bir olayla karşılaştık.
Hah.
Yey kulübe.
Şu an Slenderman'ı daha bir kez gördük. Ve
Daha görmek istemiyorum. Ananın. Abi. O ne?
burada mı lan? Asiktir.
Asiktir, o ne?
Asiktir Slenderman.
Orada mı?
Oha.
O ne oluyor lan? Kanka 20 metre uzaktan bile etki yapabiliyor. Ondur kafayı buluyoruz.
Evet, Slenderman'ın ikinci görüşümüz oldu bu da.
Ve daha görmek istemiyorum.
Hiç güzel değil.
Bağırabilirim. Her an bağır. Her an bağırabilirim. Sokak korkunç gelmiş.
Evet, şu an Slender gün 2 Slenderman'ı de iki kere gördük. Bu iki kere gördük ve daha yeni başlangıçtayız yani.
Yukarılara doğru çıkalım. Evet.
Ya bunun 3 katı kadar daha şey.
Ateş! Yey motivasyon. Duh!
Avradını!
Ananı.
Avradını! Avradını!
Arkamızda. Ah! Nereye gittin abi?
Koş koş koş!
Abi. Ay sikeyim abi. Abi bir daha görmek istemiyorum. Oh midem. Allah bullak oldu. Oh.
Ha!
Oh.
İstemsiz boşalma denilen şeyi daha demin yaptım. Şaka yapıyorum. Hadi. Yalnız ya iki ayrı
What the fuck is going on? Abi biz nereye gidiyoruz?
orada
Ananın. Orada değil mi? Ananın bacısı, bacısının dayısı. Arkana bakma, arkana bakma, arkana bakma, arkana.
kaçıncı page? Dördüncü.
Yarısını yaptık.
Hey!
Ananın abi. Abi ne oluyor? Abi ne biçim bir ülkedir? Ne biçim yerdeyiz lan biz?
Don't fuck me Slenderman.
Başladığımız yeri sikeyim.
Avradını ya.
Orada, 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 orada. Orada.
Yardır yardır yardır.
Yardır, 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 yardır.
Kapa. Kapa yarak yardır.
Kapasan ne fark edecek abi değil mi?
Diyor ya.
Kapayınca.
Evet daha şey oluyor.
Ha, ışıktan rahatsız oluyor.
Hayır ışıklar nasıl olmuyor.
Onu rahatsız etmemiz lazım. <laughs>
Arada
Oğlum bak yapma. Bende kalp var, yapma.
Bende de hepimizde kalp var.
Tansiyon hastası.
Dur kalbim atıyor dur.
Tansiyon hastası. Dur abi. Tansiyon hastası ne oğlum, yapma bak.
Işık.
Kesin arkamızda.
Kesin canım da.
Kesin abi. Ama biz bakmaya niyetli değiliz.
Of.
La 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 la.
Collect 8 page en avradına avradına oraya teleportlandı ya.
Ananın babanı bacını teyzeni oraya. Abi ışık, ışık her zaman iyidir. Işık. Bizim eve gidelim. Eve git, eve git.
Dur dur page orada olması lazım.
Aa, eben.
Sorry man, sorry man, sorry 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 sorry.
Abi.
Sorry sorry. Sorry yardır şuraya.
Abi, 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 abi.
Yapma abi.
Oğlum ter boşaldı lan, ben bunu çıkartacağım. Bek bir dakika beyler. Çok acayip strese girdim. Gir şuraya. Geldim beyler. Obo kanka arkamıza geçti. E benim. Ah, rahatladım. Ananı.
Ananı kim?
Ananı kim orada? Ananı kim orada? Geber kanka, sıçtık sıçtık. Kesin göreceğiz.
Kesin ölürüz.
Öldük. Ha. Retry quit. Retry. Oh.
Strese girdim. En baştan mı?
Yes. En baştan mı?
Evet, en baştan. Ne yapalım, yapacağız artık. En baştan abi, en baştan başlıyor.
Hayır, burası baş değil.
Yok, burası baş.
Hayır değil.
Kaçıncı bölüm?
Hayır bak nereden başlıyor? Bak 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 bak, böyle yerden başlamadı zaten.
En baştan, hayır, en baştan dedi yani, bizim videoyu başlattığımız yerden başlıyor yani. Page
Hayır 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 hayır, başlattığımız yerden başlamıyorum. Page 1'den başlıyor ama başlattığımız yerden başlamadı fark ettiysen.
Tamam, bilmem. Ne tırsıyor? Biz oraya gidecektik değil mi?
Gün 2. Hala bir kere gördük. Ve buradan atlasak bir şey olmaz diye düşünüyorum.
Yok, o kadar değil.
Evet, bir şey olmaz. Çünkü oyunda düşmeyle alakalı bir şey var mıydı? Vardı herhalde. Evet, burada page bulmamız lazımdı.
İlk page. Ve Slender geliyor.
Abi şu oyun kadar güzel ben korku oyunu görmedim hayatımda.
Çok güzel abi. Güzel ama acayip korkutuyor. Abi sen de bir ileri bir geri. Buran fener bozulacak.
Çip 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 çip. Ya yıkılıyor.
<laughs> Piller çıkıyor piller. Biz oraya gidiyoruz değil mi? What the fuck is? Kesin arkamızda. Kesin arkamızda. Kesin arkamızda. Değil. O neydi? Oğlum yapma şunu ya.
Au! Acaba adam ünlü muamelleri.
Tövbe estağfurullah. Abi arkamızda işte, direnmeye gerek yok.
Evet, evet. Şuraya girsek yeter benim için.
Kamera bunu görünce parazit yapıyor. Ve bizim ikinci bölüm jeneratörlüydü değil mi? Tolga. İkinci bölüm jeneratörlüydü değil mi?
Bundan sonraki bölüm.
Evet.
Yalnız kağıt nerede?
Bilmiyorum ama Slenderman orada. Evet orada. Oraya bak. Anladım. Arkamızda şu an. Oraya gitme. Tuvalette kağıt ne geçsin oğlum? Bir şey sandım lan ben onu. Allah. Yaklaşıyoruz ona kanka, oralarda bir yerde.
Kağıt nerede? Benim amacım o.
Oradan dönme. Ha. Aa. Rahatladım. Mı hayır.
Daha sonra da videoda kendimizin görmediğimiz şeyleri videoda görmek çok sinir bozucu bir şey. Geçen videoda da olmuştu. Bir tane şeyi atlamışız. Onun için bayağı şu an gezmeye çalışıyorum. Öyle 3 tur attım etrafında deme. <gasps> 3.
Abi ne yazdığını okumak istiyorum.
Takip ediyorlar.
Allah. Abi çok kötü döndü ya.
Korktun mu lan?
Korktum tabii oğlum.
Ve buradan gidiliyor.
Lan oğlum.
Nerede lan?
Orada lan. Bak şurada dikkate bak. Değil. Oğlum nerede lan bu? Oğlum şöyle ani ani dönme.
Yok. Dın. Dın. Dın.
Abi oynar mısın şu oyunu?
Dın. <laughs> Evet, seni korkutan daha eğlenceli. Kaçıncı page? 3.
Biz dörtte kal.
Ateşin üstünden o geçebiliyoruz.
Çok ananı.
Oha, ateşin üstünden geçebiliyoruz.
Biz de, abi oyalanmayı bırak da gelecek şimdi.
Oğlum gelsin ne olacak ya? Bir selam atar gider işte.
Daha karpuz kesecektik.
Daha karpuz keseceğiz.
Aa bak o şuraya gidecek. Bak şu aynen oradan gir. Orada o.
Oha tuvalet. Aa çok güzel.
Çok hoş oldu.
Aa tuvalete gidiyorum.
Bak yerde gidelim.
Ateşten geldik.
Ne dedi?
4.
Ananı! Orada.
Evet, 4 page var ve şu an sıçıyoruz.
Biz dörtte kalmıştık değil mi?
Gün 2. Slenderman görme sayısı 4.
Evet. Dörde çıktık.
Avradını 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 sikim avradını sikim.
Orada. Orada. Orada.
Oy!
Orada. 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 Bakma. Gitme oraya. Adama gidiyorsun. Adama gidiyorsun. Kafayı yiyoruz anasını satayım.
Eski eski.
Oh! Oh, sokayım. Oh belim, abi dur belimi vurdum.
Au.
Abi dur belimi. Abi belimi vurdum ya. Oh.
İyi misin?
Ah be. Abi sandalyeden uçtum.
Deyince kalkınca. Hadi daha. Hadi bu son el. Bu ele kaybedersek diğer bölümü atarız.
Of belim ağrıdı.
Of. Bakalım bu sefer aynı yerde miyiz?
Abi şöyle tip tip hareketler yapmayın ya.
Bu sefer ilk başta.
Tamam.
Hadi. Hadi gidelim, hadi gidelim.
Oğlum bu oyunun yapımcıları var ya, sevgilisinden terk edilmiş galiba.
Hadi canım.
Stres altındayken bu oyunu yapmışlar.
Aynen. Ey kafalarımı ezmiş. Hem sevgiliyi kaybettik hem biraz kafayı da kaybedelim.
Allah'ım böyle oyun yapılır mı lan?
Abi sevgilini kaybedeceksen git karpuz keseceksin yani. Ne böyle oyunlar niye yapıyorsun?
Aynen. Abi ama gerçekten benim çok feci abi.
<laughs>
Abi sandalyeden uçtu.
Hepimiz gördük.
Tövbe estağfurullah. Abi.
Oha, ağaç mı? Ağaç.
<laughs> Neye benziyor kanka?
<laughs>
Doğal olarak ağaç olacak.
Ne bileyim.
Yippee.
Daha bunun 3. 4. 5. bölümü var. Gün 2 Slenderman görme sayısı 5.
Doğru.
Yakalanma sayısı 3. <gasps> Kağıt.
Ateş.
Ya.
Sen ateş.
Kanoyu yakmışlar.
Bir dakika. Aksın abi. Kimde bile değil kano.
Evet, page 2.
Şu peşleri tamamlayalım.
Evet, orada bir yer daha var. Oraya ya ben şurayı en sevmediğim yer ya.
Abi oraya girme ya. Girme oraya ya. O ne ya?
Şu bina var ya.
Bok gibi bina anasını satayım ya.
Hayatımı en boktan geçirdiğim yıllar burada geçti.
What the fuck.
What the hell.
Şuradan gir bari.
Yok, girmeyeceğim.
Anne.
Avradını.
Oğlum yapmayın şunları ya. Abi tamam sen iste biz oraya gelmeyiz ya. Amacımız.
Yine beni buraya soktu ya ibne.
Pezevenk işte ne olacak? Oraya girmemizi istiyor. Arkana. Hazır gelince bir elimizi yıkasaydık abi.
Aynen, bir abdest.
Abdest. Bir şükür namazı kılalım. Bak oradan çıkacak pezevenk.
Aynen. Pezo.
Tamam sen burada devam. Bir çıkıyor.
Abi ne saçma işlerle uğraşıyorsun. Peyzeri ne yapacaksın? Al arabayı kaç. Al arabayı kaç, bir sürü araba var burada ya.
Aynen. Tırsıyorum abi.
Şuradakini aldık.
Biz oraya gitmedik ki.
Git.
Çadıra gitmedik.
Hadi doğru.
Kanoyu yaktıkları yere gittik.
Avradını.
Ananı.
O şurada. Evet, orada.
Tamam tamam gitmiyoruz. Tamam gitmiyoruz.
Slenderman görme sayısı 6. Evet, hala 6.
Lan tamam bakmıyoruz pezevenk. Üstünü giyiniyor.
Oğlum orada ya.
Yani sen de Togo üstünü giyinirken niye gidiyorsun adamın ya?
Ama kağıt orada.
Abi ne yapıyorsun abi oradaysa orada.
Orada ya.
Ölmek bir kağıt mı? Evet.
Kağıt. <laughs> Kağıt almasak yine öleceğiz.
Bilmiyorum abi.
Alsak da öleceğiz, almasak da öleceğiz yani.
Nasıl öleceksin oğlum? Kaçtığın sürece hiç bok olmaz.
Emin misin?
Tamam. Tek kağıt nerede? Bak kağıt yoksa sıçarız.
Yok işte, kağıt almışız. Al burada.
Ha burada.
Oh yes.
Al üçüncü kağıt ve
Üçüncü kağıt ve üçüncü kağıttan sonra biraz coşturuyoruz.
ha.
Ve 4 yani 3 de 4 de. Bunlar karmaşık işler dostlar.
Bilmiyorum.
Evet. 3.5 çeken ilk kanal. Allah aşkına.
Ananın. Oğlum orada. Orada bile gitmek istemiyorum oraya.
25 dakikadır video mu çekiyoruz lan biz?
Yok abi 25 dakika bölüm geçtiğinden önce de çekiyor.
Yok. Söyleme lan.
Öyle oğlum 25 dakika video mu çekeceğiz? Tamam bak aşağı.
Otlu.
Oğlum adama gidiyorsun bildiğin.
Burada adam ya. Adam diyor Slenderman.
Slenderman işte ya, neyse artık.
Dın. Dın.
Abi bak yapma.
Dın.
Yeterince korkuyu aldım.
Çok tatlı.
Gelsene lan gelsene, senden korkuyorum onları.
Sen ne kalkıyor ananın?
Gelsin oğlum, alayı gelsin, bir şey olmaz. Dön lan arkanı. Yüzleşelim erkek gibi. Cevap siktir git.
Alım. Alım.
<laughs> Ay bakma sana. Ananı orada. Orada bak anne. Abi orada page var, oraya gitmezsek yine öleceğiz, yine öleceğiz. Tamam al.
Al gideyim al.
Ha bak şurada.
Bak siktir. Şurada mı?
Pezevenk. Orada.
Page, hayır burada değil page.
Abi varilin arkasından bile.
Page'leri aldık lan, buradaki page'i aldık ya.
Oğlum.
Hatırlamıyor musun? Buradaki page'i aldık.
O zaman basalım. Abi yine ormanın içine sürüklüyorsunuz ya bize, helal olsun.
Ha buradakini almadık. Siktir et lan, dördüncü page'i aldık ya.
Allah belanızı versin.
Buraya gelemiyor yazıyordu şeyde ya. Bir tane page şimdi.
Oğlum şimdi gelecek. Abi gelmese bile gözükür. Ah.
Burada mı? Burada. Slenderman neredeyse page oradadır abi yani. Düz mantık. Evet.
Oğlum orada.
Slenderman neredeyse page de oradadır. Hadi.
Oğlum yapma şunu ya. <laughs> Yemin ederim tırsıyorum. Bir şey yokmuş.
Yaklaşamıyor tabi buraya da.
Pezevenk işte, ne olacak? Kravatı güzelmiş ama.
Aynen aynen, bize de bir tane alsın.
Bak onu bak bir şey yapamıyor işte. Değil mi?
O siktir teleportlan iyi.
Ananı. Yardır yardır yardır.
Evet, Slenderman'ın ilk defa canlı teleportlama. Dın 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 dın.
Dın dın dın. Dın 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 dın.
Dın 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 5. page.
Şu ananı. Abi 8 yapamayacağız.
Yapacağız.
Yapacağız ben ananın. Geliyor. Avradını. Geliyor.
Kes.
Geliyor.
Geliyor. Psikolojim bozuldu. Arkana bakma. Arkanda. Bakma. Bakma. Korkuyorum. Abi yapmayın. Yapmayın. Yapmayın.
Koş. Koş.
Yapmayın şunu ya.
Oha, ağaçlar spawnlandı.
Arkanda. Bakma.
Kesin arkamda da.
Bakma sakın bakma, şu an tam arkanda. Affetme. Ah.
Ağzını sikeyim, ağzını sikeyim, ağzını sikeyim, ağzını sikeyim.
Oğlum.
Kaç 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 kaç.
Oğlum öleceğiz, yapamayacağız 8P.
Kaç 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 kaç. Oğlum yapacağız da. Yapacağız da. Ben korkma.
Yapacağız lan, yapacağız, yapacağız, yapacağız.
İki ağacın arasından geçeceğim. <laughs>
Arkamızda, arkamızda ve her türlü arkamızda ve
Evet, kesinlikle arkamızda. Çünkü bu ses de yani. Ah, elim kolum titriyor. Bacağımı görüyor musun şu an?
durduramıyorum.
Nasıl kim ya?
<laughs> Bak bozuldu. Abi yapmayın. Ananı. Abi şimdi birden çıkarsa var ya.
Shut the fuck up this system.
Boş ver, boş ver. Sen arkana bakma yeter. Nereye gidersen git arkana bakma.
Ha, şuradaki konudakini aldık mı lan?
Yok alamadık, gidemedik oraya.
Allah! Özü billahimine.
Hiç! Hiç altında! Ateş!
Hayır, o değil lan, ateş o.
Ha, ateş.
Manyak bu nedir?
Oğlum.
Özü billahimine.
Oğlum. Abi. Bebe ya, bunun devamı da gelecek bence kaçın.
Allah, Page'i gördüm.
Hiç! Ananı. 7! Hadi Tolga 8 yaparız, 8 yaparız, 8 yaparız. Hadi
Eski eski eski.
Tibi tibi tibi. Oyna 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 oyna. Bacını sikeyim.
GameMonsterss'tan herkese tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz.